İyi akşamlar İnce abla. Şey ben komşumun yanına geldim de. Şey kızının saçı yani böyle baş ağrısı da oluyormuş. Şampuan değiştirmiş yani bir fayda etmemiş. Ben bir sana göndereyim. Zaten Ayşe Naz'ın saçını gördüler. İyileştiğini gördüler. Dedi kızım kimde şey yapayım. Çekeyim. Bak. Aç açsana elinden. Elinden açsan. Bak, kazı kendini. Bak. Bak böyle aynı, aynı Ayşe Naz'ki gibi yara da var saçında bak. Bak İnce abla. Bak saçın şurasında. Yara.